Zombie Apocalypse.
Okan Buruk'tan özel açıklamalar. Osimhen'in durumundan endişeliyiz. Icardi konusunda gereksiz iddialar var. Teknik Direktörü Okan Buruk, Sarı Kırmızılı Kulübün resmi YouTube kanalına özel açıklamalarda bulundu. Deneyimli teknik adam hem takımın genel durumu hem de son günlerde gündeme gelen transfer ve sakatlık iddiaları hakkında dikkat çeken ifadeler kullandı. Osimhen milli takıma gittiğinde endişelendik. Okan Buruk, Osimhen'in milli takım kampına katıldığı dönemde yaşadığı sakatlık sürecine değinerek, teknik ekibin bu süreçte endişeli olduğunu belirtti. Osimhen milli takıma gittiğinde doğal olarak bazı sakatlık riskleri oluşabiliyor. Oyuncuların yükleri değişiyor, farklı zeminde antrenman yapıyorlar. Bu süreçte biz de tedirgin olduk ama şu anda durumunun iyiye gittiğini duyduk. Buruk, takımda yer alan futbolcuların milli takımlarda görev yapmasının her zaman gurur verici olduğunu, ancak yoğun maç takviminin sakatlık riskini artırdığını vurguladı. Icardi sözleşme iddialarına sert yanıt. Son günlerde sosyal medyada ve bazı spor basınında yer alan Mauro Icardi'nin sözleşmesiyle ilgili çıkan haberler hakkında da net konuşan Okan Buruk, iddiaları kesin bir dille yalanladı. Icardi Galatasaray'ın çok önemli bir parçası. Onunla ilgili ortaya atılan sözleşme tartışmaları tamamen asılsız. Takım içindeki dengeleri bozmaya yönelik spekülasyonlar bunlar. Icardi her zamanki gibi işine odaklanmış durumda. Takımda moral ve motivasyon üst seviyede. Başarılı teknik adam, Galatasaray'ın iç sahada ve Avrupa'da aldığı sonuçların oyuncu grubunda yüksek bir motivasyon yarattığını belirtti.